Evet, şimdi yine lafı uzatmadan hemen ne yapacağımı anlatayım. Susak, magnet, küllük falan filan. Şurada gaz lambası var. Bunu büyük ihtimal temizlemeyeceğim şu an. Elimi suya sokamıyorum. Umarım sesim buradan geliyordur. Gelmiyorsa yapacak bir şey yok. Normalde dün bir şeyler çekip atacaktım ama dün sabah bir yandan bir iş yapayım. Dün sabah bizimkiler arayıp kedimin öldüğünü söylediler. Dün buna bir canım sıkıldı bayağı. İki gün önce camdan atlamış. Bunu söylemişlerdi zaten. İç kanama geçirmiş ama kırık çıkığı falan yok dendi. Bana öyle demiş olabilirler. Yani düzelecek gibi konuştular benimle. Dün sabah kötüleşmiş veterinere yetiştirmeye çalışmışlar ama yetiştirememişler. Dünden beri böyle bir duygusala bağlayıp normale dönüyorum. O yüzden dün hiçbir şey yapmadım. Zaten normalde stoklu falan gidilmesi lazım böyle şeylerde ama ben direkt bodoslama daldığım için bunları bir tamir falan edeceğim şimdi. Öyle bir konuşuruz ederiz. Bu tarz ölümlere, özellikle evcil hayvan ölümleri, ya normal insanlarda da öyleyim de ama bilmiyorum, ben büyük ihtimal benimle alakalı aşırı bir bağlılık hissedemiyorum. Tabii ki de çok seviyordum ama bir noktada hayat ya. Bilmiyorum, ben bunu çok küçükken kabullendim galiba. Bir noktada hayatın bir parçası olduğu için şey gelmiyor yani. Ağır o kadar. Hayat. Bir sudan geçirseydim ya. Külleye de anasını satayım çok güzelmiş dedim. on dakika sonra kırıldı ve bunu tamir etmeyi kendime şey bildim. Yükümlülük, yükümlülük, vazife ortalığı. Bir Japon yapıştırıcısı her şeyi yapıştırır. Keşke parmağımı da yapıştırsaydım. Şimdi hangi parça nerenin kardeş? Bu nerenin ya? Arada boka bakıyormuş gibi bakıyorum. Özür dilerim onun için. Normal yüz ifadem. Bilmiyorum, çok boktan bir iki ay geçiriyorum. Garip yani. Aa. Bu videonun amacı bir şeyleri yapıştırmaktı ama. Bakayım başka yere. Ne konuşayım? Dün bu topu aldım bir de parmaklarım için. Dünyanın en boş videosu oldu şu an. Dünyanın en boş videosu oldu. Videoyu kapatıp Sima'ya gidiyorum ya. Yeter bu kadar.